Gökyüzü gri. Rüzgar sessiz sokaklardan bir şeyler fısıldıyor. Bir zamanlar canlı olan bu şehir şimdi kendi nefesini bile saklıyordu. Takvim yaprakları 1986'da kalmıştı. Terk edilmiş sınıfların içinde oyuncaklar toza boğulmuş, demir dönme dolap ise asla dönmemek üzere suskunluğa gömülmüştü. Sanki burada zaman bir gecede kulaklarımızı çınlayan bir patlamayla durmuştu. Kimileri geceleri boş koridorlarda ayak sesleri duyduğunu söylüyor. Kimileri ise pencereden bakan silüetleri gördüğünü söylüyordu. Gerçekte ne var, ne yok, kimse emin değil. Bu şehir yalnızca bir felaketin değil, yarım kalmış hayatların, yitirilen umutların ve geride kalan sessiz hikayelerin de gölgesi. Burası Pripyat. Pripyat'ın hikayesine hoş geldiniz. Zamanın tamamen durduğu bir şehir düşün. Ne bir ayak sesi, ne de bir insan nefesi. Yalnızca rüzgar beton duvarlara çarparak eski bir hikayeyi fısıldar. Ukrayna'nın kuzeyinde yoğun ormanların arasında kaybolmuş bir hayalet şehir. Bir zamanlar Sovyetlerin gururuydu. Bugün ise tarihin en sessiz çığlıklarından birini taşıyor Pripyat. Ve bu şehir 26 Nisan 1986'da başlayan kabusun hala bitmediğini söylüyor. Pripyat 1970 yılında özel bir amaçla kuruldu. Burada yaşayan herkes dünyanın en güçlü nükleer enerji projelerinden birinin çalışanlarıydı. Şehir geniş caddeleri, modern binaları, kreşleri, okulları, sinemaları ve eğlence parklarıyla Sovyetlerin yükselen yıldızıydı. Ortalama yaşı 26 ve genç bir şehir. Güçlü bir santral, geleceğe inanan insanlar. Ama kimsenin aklında yaklaşan sessiz felaketin gölgesi yoktu. Görünürde her şey ilerlemeyi işaret ediyordu. Görünürde her şey olması gerektiği gibiydi. Ta ki cephe girişindeki gerçek bir sabah saat 01.23'te açığa çıkana kadar. 26 Nisan 1986 gecesi saat 01.23 santralde rutin bir test yapılacaktı. Kağıt üzerinde basit bir deney gibi gözüküyordu. Ama Sovyet sistemin kusurları, ihmaller, iletişim eksiklikleri ve hiç hesaba katılamayan bir dizi hata zinciri dünyayı felakete sürükleyecekti.
01.23'te reaktör kontrol edilemez hale geldi ve birkaç saniye sonra gökyüzü korkunç bir ışıkla yarılmıştı. Dördüncü reaktör tamamen parçalanmıştı. Radyasyon bulutu görünmez ölüm gibi göğe yükselmişti. Patlama o kadar şiddetliydi ki bir şehir uzakta bile pencereler titremişti. Ama asıl tehlike gözle görülemeyen bir düşmandı. Radyasyon. Şehrin üzerine ölüm yağarken yetkililer susmayı tercih etmişti. Ve o gece binlerce insan tehlikenin merkezinde uyumaya devam etmişti. Çocuklar sabah uyanıp okula gitmişti. Ailelerse işlerine dönmüştü. Ama kimse bilmiyordu. Havada artık ölüm vardı. Patlamadan 36 saat sonra şehir ani bir kararla tahliye edilmişti. Askeri araçlar sokakları doldurmuş, megafonlardan soğuk bir ses duyuluyordu ve bir anons. Bu sadece kısa süreli bir önlemdir. Eşyalarınızı bırakın, yakında geri döneceksiniz. Ama kimse geri dönmedi. Ama kimse geri dönemedi. Çünkü Pripyat'ın kaderi artık mühürlenmişti. 50 bin insan ardına bile bakmadan evlerini terk etmişti. Birçoğu en değerli eşyalarını bile almamıştı. Çünkü sadece birkaç saatlik yolculuk olduğunu düşünmüşlerdi. Ama aslında bir yol geri dönüş olmayan bir yoldu. Pripyat o gün kapandı sonsuza kadar. Aradan günler geçti. Sovyetler gerçeğin üzerine örtmeye çalıştı. Ama radyasyon rüzgarla birlikte tüm Avrupa'ya yayılmıştı bile. Ve o sırada Pripyat'ta saatler durmuştu. Tahliye edilen evler insanların anılarıyla donmuş halde kalmıştı. Bir odada yarım kalan bir satranç oyunu, okul sıralarında unutulan defterler, Luna Park'ta açılışını bekleyen dönme dolap. Pripyat yaşayan bir dünya iken bir anda dev bir zaman kapsülüne dönmüştü. Bu sessizlik içinde tuhaf bir şey oldu. Doğa geri gelmişti. İnsanların bıraktığı boşluğu ormanlar doldurmaya başlamıştı. Geyikler caddelerde gezmişti, kurtlar okulların ardından geçmişti. Terk edilmiş şehir sessizce yeşile bürünmüştü.
Resmi raporlar olayın deney sırasında yapılan hata zincirinden kaynaklandığını söylüyordu. Ama bunun ardında başka bir hikaye vardı. Söylenene göre o gece reaktörde gizli bir askeri proje yürütülüyordu. Hatta bazı işçilerin hiçbir kayıtları geçmedi ve patlama sırasında iz bırakmadan yok oldukları ortaya iddia ediliyordu. Ayrıca patlamadan hemen sonra görüntü alınan film kayıtlarından bir kısmı kaybolmuştu. Bazıları hiç açıklanmamıştı bile. Bazıları ise hala devlet sırrı gibi saklanıyordu. Pripyat yalnızca terk edilmiş bir şehir değil, aynı zamanda saklanmış bir hikaye. Bugün Pripyat'a sadece özel izinlerle gidiliyordu. Terk edilmiş binalar radyasyonun gölgesinde sessizce ayakta duruyordu. Bir okulun duvarlarında yazılmış kelimeler hala yerinde. Kütüphanede açılmayı bekleyen kitaplar yıllardır kimseye ses etmiyor. Lunapark'ın dönme dolabı hiçbir gün dönmemişti bile. Ve giden herkesin söylediği tek bir şey var. Sessizlik burada bağırıyor. Pripyat bir şehrin ölebileceğinin kanıtı. Aynı zamanda hayatın insan yokken bile devam ettiğini hatırlatıyor. Bugün bile bazı sorular cevaplanmamıştı hala. Gerçek neden neydi? Neler saklandı? Kaç kişi gerçekten hayatta kaldı? Ve en önemlisi, Pripyat neden hala tamamen açılmıyordu? Belki de bu dosya hiç kapanmamak için yazıldı. Çünkü bazı şehirler unutulmaz ve bazı hikayeler sessizliğin içinde bile yankılanmaya devam eder. Pripyat, zamanın donduğu, tarihin sessiz kaldığı şehir. Eğer bu yolculuktan etkilendiysen, tarihin karanlık koridorlarında birlikte ilerlemek için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda arşivlerin derinliklerinde saklı başka bir sırra doğru yol alacağız.